Tam podcast'i başlatacağım, tuşa basacağım, kayıt tuşuna. Bir mail geldi. Şöyle bir mail açayım dedim, bir bakayım eyvah dedim. Çünkü gönderen kişiyi görünce içeriye de bakmak, anında bakmak gerekiyor. Bir de baktım ki nur topu gibi trafik cezası yemişim. Daha bugün eve gelmeden önce bir de eyvahlar olsun dedim. Uzun zamandır gelmiyordu trafik cezası. Şaşırıyordum hatta. Bugün de trafik cezası yiyince eyvah eyvah dedim ya. Ve evet, bir şey itiraf ediyorum. Bugün biraz geçe kaldım podcast'te. Normalde her hafta podcast'ı önden çekiyorum ve paylaşıyorum ama şu sıralar biraz yoğunluktan dolayı böyle aynı gün çekip editleyip hemen gönderiyorum. Şimdi bugün dokuz Eylül, Joykek'in de doğum günü bu arada. dokuz Eylül iki bin yirmide Amerika'dan döndüm, Türkiye'ye geldim. Tam böyle depresif bir moddaydım çünkü Türkiye'ye alışmak biraz zordu açıkçası. Biraz kültür şoku yaşadım. beş yıl Amerika'da yaşadıktan sonra Türkiye'yi biraz zorladı. Üstüne bir de pandemi başladı. Allah Allah dedim yani her şey üst üste mi geliyor? Sonra dedim ki bu böyle olmaz, şikayet etmek de olmaz. Bu işi profesyonelliğe çevirelim ve şirket kuralım, şirketleşelim dedim ve Joykek'i kurdum. Tam dokuz Eylül iki bin yirmi tarihinde Happy Birthday joykek. Değil mi? İyi ki doğdun joykek. Bununla ilgili de hatta dün gece on ikiyi bekledim. Çok da uykum vardı ama tam on ikiyi geçti. Hemen story'yi paylaştım. Dedim ki iyi ki doğdun Instagram'da. Sevgili arkadaşlar, bugün de konuşasım var ha. Anlaşılan. Bu bölüm, bu bölümde mevsimsel dönüşüm, özellikle yaz tatilinden sonra satışları hızlandırma stratejilerini ya da başlıktaki gibi canlandırma stratejilerini konuşmak istiyorum. Bu sadece Türkiye özel değil. Kuzey yarımkürede, yani dünyanın kuzey yarımküresinde yer alan kısım için bir bölüm gibi düşünebiliriz. Güney yarımkürede olanlarda da mevsimsel bir değişiklik oluyor ama onlar da yaza doğru geçiş yapıyor. Biz de kışa doğru geçiş yapıyoruz. Bu geçişlerle, değişimlerle birlikte işletmeleri neler bekliyor ya da biz satışlarımızı nasıl hızlandırabiliriz, bunları konuşacağız. Ve şunu söyleyebilirim, bomba bir dönem geliyor. Yani e-ticaret için bütün indirimlerin, kampanyaların hunharca kullanıldığı bir döneme doğru gidiyoruz. Dolayısıyla cirolarınızın ve satışlarınızın bu dönemde çok çok artması lazım ki yılı güzel bir şekilde kapatalım. Şimdi yaz aylarında tüketicilerin, yani bizlerin, bizler aynı zamanda da tüketiciyiz değil mi? İlgisi doğrudan alışverişe değil ve daha çok tatile, deneyime ve dinlenmeye kayıyor. Gerçi bu yaz her ne kadar kendi adıma konuşayım, geçen yazlar gibi olmasa da biraz enteresandı. Ve bu özellikle Temmuz ve Ağustos ayları için düşünülen bir şey. Yani en çok e, tatili, dinlenmeyi bu aylarda tercih ediyoruz ve bu aylar pek çok sektör için durağan geçiyor. Ama Eylül ayı itibariyle de hepimizi yepyeni bir dönem başlıyor. Çünkü insanlar tatilden dönüyor, okul sezonu açılıyor, bir de iş hayatı yeniden yoğunlaşıyor. Peki markalar bu değişen psikolojiden, yani insanların bu değişen psikolojisinden nasıl faydalanmalılar ve bugünkü bölümde bu dönüşümü stratejik avantaja çevirmenin yollarını sizlerle paylaşmayı hedefliyorum. Hadi başlayalım. Türkiye'de Dijital Pazarlama Podcast'ine hoş geldin. Ben Faruk Toprak.
Yaz sonrası tüketicilerde üç tane ana duygu hakim. Bakın, birincisi yeniden bir başlangıç hissi. Bu his çok önemli çünkü tatil bitti, yeni bir düzene geçiş yapılıyor ve bunu ben şuna benzetiyorum. Tıpkı yılbaşında olduğu gibi yeni kararlar alma dönemi bu dönemde oluyor. Özellikle sağlıklı yaşam ya da düzenli alışveriş, planlı harcama gibi davranış kalıpları öne çıkıyor. Üç ana duygudan bir tanesi bu. Yeniden başlama. İkincisi ertelemenin sonu. Bu birçok insanda var. Hatta yeri geliyor bende bile oluşuyor. Erteleme psikolojisi ya da erteleme enerjisi. Bu da nedir? Özellikle tatilde ertelediğimiz ihtiyaçlarımız tekrar gündeme geliyor. Yeni kıyafetler, ofis malzemeleri, bakım ürünleri ya da çocukların okul ihtiyaçları. Yani ertelenen alışverişler patlamaya hazır bir halde şu anda. Üçüncüsü de arkadaşlar duygu olarak, hakim duygu olarak motivasyon arayışı. Değil mi? Ben bu podcast'i yapıyorum. Niye? Sizleri motive etmek için de aynı zamanda. Beni dinlediğinizde ya Faruk diye birisi varmış da şöyle diyormuş da vesaire de vesaire deyip böyle kendinizi motive ediyorsunuz değil mi? Yani elimden geldiği kadarıyla tabii size faydam dokunuyorsa ne mutlu bana. Şaka bir yana. Tatilin, şimdi motivasyonla alakalı konuşuyorum. Tatilin bizlere verdiği rahatlık artık geride kaldı ama motivasyon ihtiyacımız da arttı. Çünkü özellikle bu noktada markalar kampanya, hediye ve ödüllendirme sistemleriyle müşterilerine geri dönüş hediyesi sunuyor. Bu da bizler için ne oluyor? Motivasyon oluyor. Bu kampanyaların aslında en büyük temel sebeplerinden bir tanesi de alıcılar için, yani müşteriler için motivasyon. Şimdi gelelim stratejilere. üç ana duygu üzerine konuştuk. Stratejilerde de bir, kategorilere özel Eylül ayı kampanyaları oluşturun. Bunu bir önceki bölümde de konuştum ama Eylül çok güzel bir ay, o yüzden tekrarlayacağım. Kampanyanızı sadece indirim olarak değil, sezona göre temalaştırarak kurgulayın. Örneğin okula dönüş, öyle değil mi? Hatırlayalım geçenki bölümden kırtasiye, teknoloji, çocuk giyimi gibi kategorilerde okula merhaba kampanyası oluşturabilirsiniz veya işe dönüş. Birçok işletme ofislere tekrar geri çağırmaya başladı. Ofis kıyafetleri, masa başı ergonomik ürünler ya da evden çalışanlar için ekipman fırsatları gibi düşünebiliriz. Ve son olarak da bakım ürünleri. Neden? Çünkü güneşten yıpranmış ciltler için bakım setleri ve tatil sonrası detoks ürünleri inanılmaz etkili arkadaşlar. Neden estetik bu sezonda, yani yılın son çeyreğinde pik yapıyor? Çünkü yazın yıprattığımız ciltlerimizi tekrar canlandırabilmek için, bir de aynı zamanda tabii bu sadece yıpranılan ciltle alakalı değil, güneş görmemesi gerekiyor. Güneşten korumak gerekiyor o bölgeyi, özellikle yüz bölgesini ya da yapılan bölgeyi. Dolayısıyla kış sezonu daha çok tercih ediliyor.
Şimdi burada birinci stratejideki püf noktamız şu: kampanyayı bir indirime katıl değil, aman ha, asla yeni bir düzene adım at mesajıyla sunmalıyız. Çünkü neden? Bu yeni bir düzenin başlangıcı. İkinci stratejiye geçiyorum. E-posta ve WhatsApp geri dönüş otomasyonları. Ben bu otomasyonları çok sık anlatıyorum ama çok değerli. Özellikle tatil boyunca hareketsiz kalan müşteri listesini yeniden aktifleştirebiliriz. E, yazın alışveriş yapmış ama sonra sessiz kalan kullanıcılar için otomatik bir hoş geldin Eylül maili gönderebiliriz. Ya da WhatsApp üzerinden kişiye özel kampanya mesajları, ürün önerileri ya da sepetinde kalanlar şeklinde hatırlatmalar yapabiliriz. Bunun için de C R M'leri kullanalım arkadaşlar. Birçok C R M'in altyapısı bu otomasyonları destekliyor. Hatta segmentasyon yaparak bu otomasyonları çalıştırırsanız off, yani muhteşem olur. Üçüncü stratejiye geliyorum. Mikro influencer işbirlikleri ile geri dönüş enerjisi yaratın. Bakın Eylül ayı içerik üreticileri için de yeni sezon demek. Mikro influencerlar aracılığıyla yeni sezon favorilerim temalı içerik serileri oluşturabilirsiniz. Özellikle geri dönüş stil önerileri ya da okula dönüş için anne tavsiyeleri ya da tatil sonrası bakım rutinleri, bu stratejiyi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dördüncü stratejide de sepet üstü hediyelerle satın almaya teşvik edelim herkesi. Bakın tatilden dönen kullanıcı hala tam alışveriş moduna girmemiş olabilir. Onu teşvik edecek sürprizlere ihtiyacımız olduğunu bilmeliyiz. Hediye vermeliyiz. Yani bin T L üzeri alışverişe tatil sonrası bakım seti gibi. Tabii burada bir maliyet hesaplaması yapmanızda fayda var. Ama bin T L'yi on bin T L'ye çıkarın ya da beş bin T L'ye çıkarın. Ufak bir bakım seti hediye edebilirsiniz. Ya da sepet üstü özel hediye, bu okula dönüş ajandası da olabilir mesela. Ufak bir ajanda verebilirsiniz. Ya da sürpriz hediye kutuları. Biz buna İngilizce'de mystery box deriz ve çok da eğlencelidir. Bu tür promosyonlar kişilerin satın alma kararını hızlandırır ve markamızın hatırlanabilmesini sağlar. beş. Arkadaşlar sadakat programlarını hatırlatma zamanı geldi. Özellikle tatilden sonra müşteri sadakati sıfırlanabilir. Bunu önlemek için de Eylül ayında alışveriş yapanlara çarpı iki puan kazanımı gibi böyle sadakat programı oluşturup o süreci daha da keyifli hale getirebilirsiniz. Ya da doğrudan seni özledik gibi böyle can alıcı duygusal terimleri, mesajları kullanabilirsiniz. Altıncı strateji dönüşüm odaklı reklam. Şimdi diyeceksiniz ki hocam zaten dönüşüm odaklı çıkıyoruz. Arkadaşlar daha agresif olmamız lazım. Çünkü Eylül performans pazarlamasında yeniden artışın dönemidir. Burada dikkat etmen gereken birkaç şey var. Bunları sana anlatayım. Google Ads tarafında Eylül iki bin yirmi beş indirimi, okula dönüş gibi sezonluk anahtar kelimeleri mutlaka kampanyana dahil etmelisin. Meta Ads'te de karosel reklamlarla yeni sezon ürünlerini vitrine çıkarmalısın. Bak bunlar çok etkili. Tatil boyunca siteye gelen ama alışveriş yapmayanlara da remarketing listesi oluşturduğunu ben düşünüyorum. <laughs> O yüzden o listeye de bir segmentasyon yapabilirsin. Yani sadece tıklayanlar, sadece sepete atanlar veya checkout'a gelip, yani ödeme sayfasına gelip alışverişi tamamlamayanlar şeklinde bunlara ayrı ayrı reklam çıkabilirsin. Yedinci stratejiye geliyorum. Bugün yedide bitireceğim. yedi strateji. yedi çok kutsal bir sayı ya. Yani ben yediyi çok seviyorum. Gerçi herkes yediyi çok seviyor değil mi? yedi, yedi, yedi deriz bir de sürekli. yediyi her yerde görüyoruz aslında farkında olmadan. Mesela bu arada da minik bir ara vermiş olalım. Dinlediğimiz müzikler mesela yedi tane temel nota var değil mi? Do, re, mi, fa, sol, la, si. yedi tane temel nota var. yedi tane temel çakra var değil mi? Kök, sakral, solar, kalp, boğaz, üçüncü göz ve tepe çakrası. Ve arkadaşlar İslamiyet ne kadar sessiz kalsa da bu tarafa ve yedi sayısına Kabe'ye gittiğinizde, ben gittim inşallah gitmek isteyen herkese nasip olur. Muhteşem bir yer. Yani harika bir enerjisi var. Arkadaşlar Kabe'ye gittiğinizde umre ya da hac fark etmiyor. Görevinizi tamamlamak için, hac görevi ya da umre görevini tamamlamak için Kabe'nin etrafında saat yönünün tersine yedi kez dönmeniz gerekiyor. Ve ben şöyle diyorum, her bir dönüş bir çakramızı tamamlıyor aslında gibi. yedi çok kutsal. Evet, geri dönüyorum. Yedinci stratejimiz web sitesi üzerinde mevsimsel yenilenme. Web siten Eylül'e hazır mı? Ya da mobil uygulaman Eylül ayına hazır mı? Bunu gözden geçir. Özellikle slider görsellerini değiştir. Yazın çektiğim bölümlerde hep ne dedim? Tatile yönelik yapalım web sitemizi ya da mobil uygulamamızı. Ama şimdi Eylül itibariyle tatil görselleri yerine ofis, okul, planlama ve yeni sezon temalarını mutlaka kullanmalısın. Özellikle pop-up'larla dönüş kampanyanı duyur ve chatbot mesajını değiştir. Şunu yaz. Bak şu çok keyifli. Tatil bitti. Şimdi zamanı en iyi şekilde değerlendirme zamanı. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Bak çok basit, çok sade. Tatilin bittiğini vurguluyoruz ve zamanın değerli olduğunu. Gerçi zaman her an değerli. Evet sevgili dostum, yedi tane stratejiyi seninle paylaştım. Duygulardan bahsettik. Biraz da yedi sayısının detayına inmiş oldum. Yaz bitmiş olabilir ama bu satışların bittiği anlamına asla gelmez. Aksine Eylül yepyeni bir satış sezonunun başlangıcıdır. Tüketiciler hazır, marka olarak sen hazır mısın? Eğer bu bölümü beğendiysen ve daha fazlasını istiyorsan Spotify'dan, YouTube'dan beni takip etmeyi unutma. Faruk Toprak yazabilirsin. Instagram'da da kullanıcı adım F R K T P R K. Yeni sezonda satışlarının rekor kırmasını diliyorum dostum. Görüşmek üzere.